Değil Cihan. Bu ateşle olmaz.
Benim içimdeki ateş nasıl sönecek biliyor musun? O namussuzlara haddini bildirdiğimde o olaya karışan annem dahil olsa ve bedelini ödeyecek.
Oğlum bir sakin ol. Gene kim girdi senin aklına? İftira bunlar oğlum.
Mukadder hastahaneden çıkması ile, geçmişin gerçek yüzü ile karşılaşacak. Mukadder Sıla'yı öğrendiği vakit, kafasına dank edecek, fakat Sıla için, Mukadder'in yaptıklarının hesabını vermeden de olmazdı. Esma kendini hançere göstermesin, mutluluğuna gölge düşürmesin diyenler bir beğeni yapabilir. Sıla annesinin kötü günleri unutup, yeni bir başlangıç yapacağını düşünse de Sıla için her şey süt liman olmayacak, maalesef, diğer taraftan ucu hançere de dokunacağı için, bu hesap sormaların bedeli ağır olacak. Hançer, Esma'yı görmediği için, şimdilik yaşananlardan habersiz olacak. Ama Esma için aynı şeyi söyleyemeyiz. Dizi analiz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.